Dostlar selam, ben Emre Gözel. Eğer e-ticaret işletmesi sahibiyseniz ve daha önce Advantage Plus alışveriş kampanya türünü hedeflemediyseniz çok şey kaybettiğinizi öncelikle söylemek istiyorum. Ve bu videoda sizlere Advantage Plus alışveriş kampanya türünü nasıl oluşturabileceğinizi ve bunların bizlere ne gibi faydalar sağlayacağını göstereceğim. Bu videoyu sonuna kadar izlemek isteyeceksiniz çünkü gerçekten adım adım bu Advantage Plus reklamlarını, kampanya türünü nasıl oluşturabilirsiniz sizlere bu videoda göstermiş olacağım. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim ve bu Advantage Plus kampanya hedeflemesini nasıl yapabiliriz birlikte görelim. Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmında soru ve görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Son olarak yeni oluşturduğum 200 adet hazır reklam şablonundan bahsetmek istiyorum. Bu hazır reklam şablonu sayesinde reklamlarınızın müşterilerinize daha profesyonel bir şekilde görünmesini ve işletmenizin profesyonel bir kimlik kazanmasına yardımcı olacak. Özellikle freelancer ya da dijital pazarlamacıysanız aynı şey ama eğer bu şekilde firmalara hizmet veriyorsanız bu reklam şablonunu alarak insanlara, müşterilerinize daha otoriter bir kimlikte, daha profesyonel bir kimlikte hizmet sunduğunuzu, bu işi çok iyi yaptığınızı ve bu işte gerçekten sonuç aldıracak reklam görsellerini elinizde bulundurduğunuzu kanıtlayabilir ve bu şekilde o insanların gözlerine hitap edebilirsiniz arkadaşlar. Bunun linkini aşağıya bıraktım. Aşağıdaki linkten bunu detaylıca inceleyebilirsiniz. Son olarak sizler için oluşturmuş olduğum 5 adımlık reklam şablonu var. Bunun linkini de aşağıdaki açıklama kısmına bırakacağım. Yine oradan erişebilir ve reklamlarınızı başarıyla götürecek olan reklam şablonunu elde edebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle Advantage Plus alışveriş kampanyaları bizlere ne gibi faydalar sağlayacak ve bu Advantage Plus alışveriş kampanyaları ne anlama geliyor, bunlara bakalım arkadaşlar. Burada Facebook'un kendi açıklamış olduğu siteye girerseniz neler olduğunu zaten görebilirsiniz. Burada bakalım Facebook bizlere bu özellik nedir ve bizlere ne gibi yararlar sağlıyor, bunları nasıl betimlemiş. Advantage Plus alışveriş kampanyaları Meta'nın daha kısa kurulum süresi ve daha fazla verimle değerli hedef kitlelere erişmenize yardımcı olmak için makine öğreniminden yararlanan Advantage Plus ürünlerinin bir parçasıdır. Advantage Plus alışveriş kampanyaları internetten satışları arttırmak isteyen performans odaklı reklam verenler için en verimli çözüm olacak şekilde tasarlanmıştır. Burada bizden neyden bahsediyor? En iyi performans gösteren reklam bu olduğundan bahsediyor ve aynı zamanda kurulum süresinin kısa olduğunu vurguluyor arkadaşlar. Gerçekten kurulum süresi çok kolay ve çok fazla basite indirgenmiş aşamalarla sizlerin reklamının çıkmasına yardımcı oluyor. Çok iyi bir sonuç veriyor mu bu tartışılır ama gerçekten kısa bir kurulumla, eğer zamanınız yoksa çok kısa bir kurulumla bunu gerçekten elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Gelelim diğer maddemize. Manuel alışveriş reklamları ile karşılaştırıldığında Advantage Plus alışveriş kampanyaları oluşturulurken daha az giriş yapılması gerekir. Burada az önce söylediğimiz kolay kurulumdan bahsediyor. Hedef kitle seçenekleri daha basit ve kreatif yönetim işlemi daha kolaydır. Örneğin çeşitli hedefleme ve kreatif kurulumlarıyla çok sayıda kampanya yayınlamak yerine ülke başına 8 adede kadar Advantage Plus alışveriş kampanyası oluşturabilir. Bu sistemimize ürünlerinizi satın alma olasılığı olan kişilere erişmek açısından daha fazla fırsat tanır diyor.
Burada arkadaşlar Advantage Plus'ın oluşturabileceği kreatiflerden bahsetmiş ve yine kısa kurulumuna vurgu yapmış arkadaşlar. Burada demek istediği Advantage Plus alışveriş kampanyası gerçekten kısa kurulumla ve çok fazla kreatif oluşturarak sizin reklamlarınızı sizin daha fazla bir seçenek sunmadan, daha fazla bir aşama kaydetmeden, yani bir reklamınızı test etme aşamasında birden fazla kampanya oluşturmanıza gerek kalmadan tek bir kampanya çatısı altında bunu toplayabiliriz diyor burada arkadaşlar. Gelelim peki bizlere yararları neler? Biz bunları kullanarak neler yapabiliriz? Bakın buradaki başlığın altında bunlar yazıyor. İlk olarak pazarlama çözümlerinizi en yüksek performans elde etmek için performans hedefinizi basitleştirebilirsiniz diyor. Buna değindik zaten. Diğer maddemiz kataloğunuzdaki kişiselleştirilmiş ürünlerle potansiyel ve mevcut müşteri hedef kitleleri tek kampanya altında birleştirebilirsiniz diyor. Bu az önce değindiğimiz gibi arkadaşlar tek çatı altında bütün kampanyalarımızı toplamaya ve birden fazla sağa sola savurmadan, kafamızı karıştırmadan tek basitleştirilmiş formül içinde bunları insanların karşısına çıkarmaya ve bizim yönetmemize olanak sağlıyor. Diğer maddemiz Meta'nın uygulama ve hizmet ailesi genelinde minimum düzeyde çaba harcayarak en yüksek değeri getiren müşterilerinizi belirleyip onlara odaklanmak için makine öğrenimi kullanabilirsiniz diyor arkadaşlar. Burada da en kısa sürede reklamlarımızı insanların karşısına çıkarmaktan bahsediyor. Diğer bir maddemiz ayarlama veya yenileme gereksinimi olmadan daha az sayıda kampanya yayınlayarak kampanya kurulumunu ve yönetimini kolaylaştırabilirsiniz diyor. Ve bir diğer maddemiz 150 adede kadar kreatif kombinasyonunu otomatik olarak test edebilir ve en yüksek performansı gösteren reklamları yayınlayabilirsiniz diyor arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel bir özellik. Çünkü sizin yüklemiş olduğunuz fotoğrafları ve metinleri birbiri arasında 150 adede kadar kreatif kombinasyonunu otomatik olarak oluşturuyor ve bunun en yüksek performans gösteren reklamının en yüksek bütçeye sahip olmasını ve bu şekilde insanların karşısına çıkmasını sağlıyor arkadaşlar. Bu gerçekten mükemmel bir özellik diyebiliriz. Çünkü kreatifleri sizin tek tek oluşturmanızdan ziyade kendisi bunu otomatik olarak yapıyor. Nasıl bir sonuç vereceği tartışılır yine arkadaşlar. Sizin manuel olarak kontrol etmeniz, eğer bilginiz dahilindeyse manuel olarak kontrol etmeniz çok daha iyi sonuçlar verebilir belirli durumlarda. Ama bu da eğer zaman veya boşa vakit harcamak yerine bununla uğraşmak yerine ya birini delege etmek istiyor olabilirsiniz. Bir dijital pazarlamacıya ya da bir işte freelancer'a bunu delege etmek istiyor olabilirsiniz. Ya da eğer ben illaki ben oluşturacağım, ben başında olacağım diyorsanız bunu bu şekilde oluşturabilir ve zamanınızdan tasarruf edebilirsiniz. Daha sonraki ve son maddemiz en yüksek performansı gösteren reklam varyasyonunuzu en yüksek değeri getiren müşterilerinize yayınlayabilirsiniz diyor arkadaşlar. Buna da değindik zaten. En yüksek reklam hangisi ise, en iyi reklam hangi sonuç veriyorsa, hangisi en yüksek reklam sonucunu veriyorsa onu en yüksek değeri getiren müşterilere, yani en çok paraya getirecek olan müşterilere yayınlarız diyor burada. Evet arkadaşlar, Facebook reklamlarının avantajları, yani Advantage Plus alışveriş reklamlarının avantajları bu şekildeydi. Gelelim şimdi Advantage Plus reklamlarının, kampanyalarının nasıl oluşturacağını arkadaşlar. Burada nasıl oluşturabiliriz? Bunu reklam yöneticisi alanından adım adım birlikte inceleyelim.
Evet arkadaşlar, Facebook Business Manager yani reklam yöneticisi alanındayız ve buradan reklamımızı nasıl oluşturabileceğiz? Gelin birlikte göz atalım arkadaşlar. Buradan solda bulunan oluştur butonuna basıyoruz ve oluştur seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. En altta bulunan satışlar kısmı var arkadaşlar. Satışlar kısmına tıklayıp devam butonuna basıyoruz ve bakın şöyle bir alan çıkıyor karşımıza. Bir kampanya kurulumu seçin yazıyor. Bu kampanya kurulumu seçin başlığının altında Advantage Plus alışveriş kampanyası ve manuel satışlar kampanyası. Biz eğer kendimiz her şeyi elimize almak istiyorsak burada manuel seçeceğiz ama burada anlattığımız konsept Advantage Plus alışveriş kampanyası en basit şekilde nasıl kurabiliriz buna değiniyoruz arkadaşlar. Gelin buradan Advantage Plus alışveriş kampanyası tıkladıktan sonra devam butonuna basıyoruz. Ve bakın burada basitleştirilmiş, özelleştirilmiş gibi sizlere tavsiye ediyor. Yani sizlere bunun özelliğinden bahsediyor arkadaşlar. Burada daha sonra açılan alandan çoğu alanı zaten kendisi tamamlıyor arkadaşlar. Size gerçekten çok basit bir kurulum veriyor burada. Basitleştirdiğinden dolayı da burada çok fazla ayarlama yapmanıza gerek kalmayacak. Gördüğünüz gibi buradan bir piksel kodunuzu seçebilir ve bu şekilde pikselinizi onaylayabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra aşağı indiğiniz zaman buradan bu reklamı hangi bölgede yayınlamak istiyorsunuz bunu seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hangi bölgede reklamlarınız sonuç vermesini istiyorsanız bunu bu şekilde burada belirleyeceksiniz. Eğer yerel bir işletmeyseniz, belirli bir konuma kadar hizmet verebiliyorsanız buradan tek tek bölgeleri belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra bütçe ve plan aşaması var. Bütçe ve plan aşamasından günlük bütçenizi belirleyin arkadaşlar. Diyelim ki burada günlük bütçemiz 500 TL bir şekilde belirledik ve bu sorunun gitmesini sağlayalım. Belirledikten sonra bir aşağısında da plan aşaması var arkadaşlar. Sizin reklamlarınız ne zaman başlasın, ne zaman bitsin bunu belirleyebileceğiniz bir alan burası. Başlangıç bitiş tarihini buradaki bitiş kutucuğunu açarak belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra aşağı indiğimiz zaman burada ilişkilendirme ayarları var. Burada pek bir işiniz yok arkadaşlar. Burada bitirdikten sonra zaten gördüğünüz gibi çok basit bir kurulum var dedik. Burayı oluşturduktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi çok fazla yapacağımız detay yok. Reklam kısmına geldiğimizde reklamlarımız nasıl gözükecek? Reklamlarımız nasıl bir şekilde insanların karşısına çıkacak? Burada zaten bildiğimiz üzere, çoğu videomda değindiğim üzere buradan bu ayarlamaları yapıyorsunuz arkadaşlar. İşte insan ana metni belirliyorsunuz. Buradan görsel veya video ekliyorsunuz. Eğer slide, video veya vesaire bir şey oluşturmak istiyorsanız buradan oluşturuyorsunuz. Reklamınız nasıl bir formatta yayınlansın bunları belirliyorsunuz ve bu şekilde son olarak yayınla butonuna basarak reklamınızın değerlendirme sürecine gitmesini ve değerlendirme sürecinden sonra da aktifleşip aktifleşmeyeceğini, reklamınızın onaylanıp onaylanmayacağını belirleyeceğiniz sürece giriyor arkadaşlar. Daha sonra onaylandıktan sonra reklamınız başarılı bir reklam olma yolunda adım adım ilerlemiş, yayınlamış, insanların karşısına, müşterilerinizin karşısına çıkmış olacak arkadaşlar. Benim alacaklarım bu kadardı. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Bu videoda Advantage Plus reklamları nasıl oluşturulur ve bizlere ne gibi fayda sağlar bunlara değindik. Umarım dediğim gibi faydalı olmuştur arkadaşlar. Adım adım bunları işledik ve bizim sonuca kadar, yayınlama alanına kadar götüreceğimiz şeyleri tek tek değindik. Beni de dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim.
Son olarak sizlere yeni oluşturduğum 200 adet reklam şablonundan bahsetmek istiyorum. Bu reklam şablonu aylık 50 kişinin erişimine açılacak arkadaşlar ve ilk 25 kişiye belirli kampanyaların, belirli tekliflerim var. Bunu aşağıdaki linkten göz atabilir ve eğer hizmet vermiş olduğunuz firmaya ya da müşterilerinize profesyonel bir izlenim, firmanızın ya da hizmet verdiğiniz firmanın profesyonel bir izlenim vermesini ya da siz firmaya profesyonel bir izlenim vermek istiyorsanız bu şablonları kullanabilir ve müşterilerinizin karşısına doğru bir izlenimle çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bana çok fazla soru geliyor. İlk müşterimi nasıl bulacağım? İşte ilk müşterimi bulma konusunda çok tereddüt yaşıyorum. Profesyonel bu işi daha önceden yaptığımı nasıl gösterebilirim? İşte tam da bu aşamada reklam şablonlarım sizlere gerçekten yardımcı olacaktır arkadaşlar. Aşağıdaki linke tıklayarak bu reklam şablonundaki nasıl bir yarar sağlayacağını, sizlere ne gibi faydalar sağlayacağını göz atabilir ve bu aşamada kendinize bu şekilde yol çizebilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Kendinizi ve işletmenizi geliştirmek ve reklam bütçenizi doğru kullanmak adına beni takipte kalın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmında soru ve görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.